Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yirmi beş tane present'ın yerlerini göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yeni yirmi beş tane present geldi arkadaşlar. Toplam yetmiş beş tane oldu. O zaman hemen zaman kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birincisi hemen e, birinci adada direkt şu pet box'ın arkasında gördüğünüz üzere. İkincisi ise direktmen on beşinci adada arkadaşlar. Bakın hemen şu büyük ağacın direkt arkasında. Üçüncüsü için yirmi birinci adaya gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir puu, uçalım. Hemen burada arkadaşlar. Hemen şöyle yukarı çıkalım ve hop, skibidi toilet. İlk Rebirth adasına giriyorsunuz arkadaşlar. Hemen şuranın arkasında. Hemen dördüncüsünü de yok ettik arkadaşlar. Sonra beşincisi için hemen fishing'e geçiyorsunuz ve direkt sağ tarafta arkadaşlar. Direkt sağ tarafta. Ve beşinciyi aldığımıza göre hemen altıncıya geçelim. Altıncı ise arkadaşlar direkt piramit obüsünün önünde hemen şu sağ tarafta bakın Free Diamonds var ya. Hemen şu kaktüsün arkasında. Yedincisi ise arkadaşlar hemen Ice Obby'ye geliyorsunuz. Hemen direkt şu Advanced Merchant'ın yanında. Hemen şöyle yedincisini de alalım. Sekizinci ise arkadaşlar kırk beşinci adada hemen hemen şeyin önünde. Hemen Chest Rush'ın direkt önünde, karşısında. Dokuzuncu ise hemen ilerliyorsunuz. Bu sandığın hemen sağ tarafında arkadaşlar. Hemen şu potlar var ya. Bu potları aldığınızın yerine hemen şuradan bir tane de alalım. Ya çöp çıktı ya. <laughs> Onuncu ise arkadaşlar hemen şöyle gidiyorsunuz. Zaten direkt önünüze çıkıyor buraya. <laughs> Fırlatmışlar gitmişler bunu. kırk dokuzuncu adada arkadaşlar. on birinci gift ise arkadaşlar hemen şöyle elli birinci bölgede hemen şuranın arkasında. on ikinci gift ise hemen elli ikinci adada hemen direkt şuranın arkasında arkadaşlar. Bir girebilirsem. Heh. Direkt buranın arkasında arkadaşlar on ikinci gift. on üçüncü gift de hemen bir sonraki adada direkt şuranın arkasına saklamışlar arkadaşlar. Hemen bunu da alabilirsiniz. on dördüncü giftimiz ise hemen şu Merchant Garden Merchant'tan geliyorsunuz arkadaşlar. Direkt hemen şu şeyin arkasında, şu taşların arkasında arkadaşlar. on beşinci ise direkt hemen şu klan yerinin önünde arkadaşlar. Bakın burada benim klanım diyor. Klan yerinin önünde direkt kapının yanında. Aa, diğeri de hemen burada lan. Hop. Şunu da alalım. Diğeri de hemen çıktıktan sonra direkt şu sağ tarafta arkadaşlar. Ve bir sonraki ise şu kalede gizli arkadaşlar. Bakın hemen kalenin sağında gizli. Aa, lan Papa geliyor. Noel Papa, Noel Papa. Arkadaşlar durun, Noel Papa çok önemli. Noel Papa'yı bir alalım. Noel Papa güç ver Noel Papa. Nerede Papa? Aa Papa, o Papa. <laughs> Noel Baba'nın üstüne uçtuk. Noel Papa. Ben hemen şu Noel Papa'yı takip edip geliyorum arkadaşlar. O sırada hadi gift bulalım.
Oo, bu arada arkadaşlar bugünün elfi de burada, hemen Dig Site'ın yanında, bunu da almayı unutmayın. otuzuncu ada. Noel Papa neredesin Noel Papa? Oo evet arkadaşlar, sonlara doğru geldik. Hemen buradan size giftleri de göstereyim arkadaşlar. Bu kalenin hemen sağında burada bir ev var. Bu evin direkt arkasında arkadaşlar. on dokuzuncu gift için ise hemen şöyle geliyorsunuz geliyorsunuz. Noel Papa kaçma Noel Papa. Hemen şu son adanın yanında bakın bu O P Potion'ın hemen şu sağ tarafında arkadaşlar. Direkt hemen şurada aynen. Hemen güzel bir on dokuzuncu giftimizi de aldık arkadaşlar. Noel Papa nereye gitti Noel Papa? Hemen bakın hemen hemen şu O P Potions'ın buradan aldıktan sonra şuradan da bir tane var arkadaşlar. Bakın şu buzul hemen direkt önünde, hemen şu buzulda da var bir tane. yirmi birinci ise arkadaşlar hemen şu kardan adamın arkasında. yirmi ikinci ise de hemen şöyle yukarı geliyorsunuz. Yukarı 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 yukarı. Bakın şu evlerin orada bir saniye. Aynen. Ulan. Hediye hemen şuranın arkasında da. Oha. <laughs> Burada bir gizemli bir adam buldum. Bu ne bu? İskeletor. İskeletor. Neyse hadi buradan kaçalım. Buralar çok gizemli. İki tane kardan adam ve bir tane büyük kardan adam koruyor orayı. Evet arkadaşlar hemen yirmi üçüncü gift. Son iki tane gift kaldı bakın. Bu yirmi üçüncü arkadaşlar. Hemen direkt O P Potions'tan iki ada sonra direkt buradan bulabilirsiniz yirmi üçüncüyü. Sonra hemen yirmi dördüncü direkt arkadaşlar şu evin çatısında bakın yirmi dördüncü direkt evin çatısında. Ve yirmi beşinci ise de oh parayı yok ettim. Ye ye ye. Hı.
yirmi beşinci ise de yani yirmi beşinci ve sonuncu ise de hemen şu trenin altında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bitti. Açıkçası Noel Papa'dan <laughs> iyi, iyi bir gift topladık. Noel Papa'dan hep bundan çıktı ama hadi onları da basalım. Aldıklarımızı da basalım Noel Papa'dan. Hop. Gift aldık, hadi. Ne çıktı? Ya çöp çıktı. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Vallahi bu videoyu çok geç saatte çekiyorum. O yüzden <laughs> yani sesim kötüyse hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, video bitti. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Piu.